Hadımköy'de sabah saatlerinde kırmızı renge bürünen dere akşam saatlerinde eski rengine geri döndü. Hadımköylüler derenin ani renk değiştirmesinin sebebini merak ediyor.
Hadımköy'ün eskilerindenim yani. 45 senedir Hadımköy'de ikamet ediyorum. Yani burası ilk zamanlar normal dere gibiydi. Balık malak tutuluyordu zaten. Daha sonradan işte şey yaptılar. Fabrikalar mabrikalar bağlandığı için altyapısı bozuldu yani haliyle. Bir ileriden sonra şey kapattılar. Şeyden yani Hadımköy içinde koku oluyor diye kapattılar yani orayı. Yani öyle sadece görüntü olarak gördüm. Başka bir, o kadar detaylı bir şey bilmiyorum.
Peki sebebini merak ediyor musunuz?
Sebebini tabii ki yani ne olduğunu detaylı bilmiyorum ne olduğunu.
10 yıldan beri burada yaşıyorum. Hadımköy'deyim. Yani dere şu an çekilmiş durumda. Sabah herhalde kırmızı olarak gözükmüş ama ben herhangi bir bilgim yok yani görmedim. Daha önce de böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ama kimyasal atık olabilir. Kimyasal atıktan dolayı bu rengi almış olabilir. Tabii yani sebebini merak ediyoruz tabii yani Hadımköy sakin olarak merak ediyoruz. Neden dere kırmızı olur? Yani merak ediyoruz yani bunu yetkililerden öğrenmek istiyoruz tabii yani.
Ben yukarıya getireyim mi arabayı ya?